Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonda bunlar inan bana hep müsveddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel.
Nerede sıçalım bence.
Bu hakiki ona göre.
Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler.
Geçmiyor mermi
Ke-
Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler.
oradan, sıkmayın.
Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler.
Oğlum.
Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım
Oğlum.
Gerizekalı dingile bak.
ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim
Alenor, Alenor.
Alenor Aras.
kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma.
Dikkatli olun.
Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göt altına.
Oğlum niye patlıyorsun?
Ya bu kim ya?
Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma.
Devam devam.
Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu varoşta.
Helal lan Tyler, helal lan. Yatın orospu çocukları.
Ben vurdum ben.
Yattı bu da, bu da yattı, bu da yattı. Al bunları.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonda bunlar inan bana hep müsveddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göt altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu.